GTA oyunlarını kör sıralıyoruz. GTA,
GTA bence ilk üçe girmesi lazım çünkü GTA GTA yapan seri. GTA yani.
gtavicecity,
GTA Vice City'yi ikinci sıraya net koyarım. Birinci sırada yani gelecek oyun varsa yeri belli. GTA Vice City ikinci sırada kesinlikle.
GTA San Andreas,
1'e mi koysam, 4'e mi koysam diye düşünüyorum. 5'le çok yarışır ama yani o anki verdiği hissiyat, o zaman oynadığımızda verdiği hissiyatla San Andreas birinci sırada kesinlikle.
GTA 2,
GTA 2, Claude'u ben sevmiyorum. GTA 3'te de çok sessiz bir karakter. Zaten GTA 2 tepeden bakıştı. Çok da keyifli bir oyun değildi. O yüzden 8. sıraya koyuyorum direkt.
GTA 3,
GTA 3 yine Claude. 7. sıra benim için.
GTA 4,
GTA 4 ya çok karamsar bir oyun bence. <laughs> Grafik olarak da Niko'nun tarzını da çok sevmiyorum. Çok iyi oyundur aslında. Yani San Andreas'tan sonra gelen en iyi oyunlardan bir tanesidir ama yine benim için soracak olursan 6. sırada.
GTA Liberty City,
Liberty City Stories oynadım. O da 2005 yılında, 2004 yıllarında çıkmıştı San Andreas'tan sonra. Çok keyifli bir oyun, eğlenceli bir oyun. O zaman yine bana tat vermişti. 4. sıraya koyabilirim.
GTA 5.
5. sıra kaldı. 5. sıraya koymak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Peki sence GTA 6 nasıl olacak?
GTA 6, GTA 5'in biraz daha hani ileri seviyesi olur. Hikaye olarak da aynı şekilde oynanış olarak da çok farklı şeyler görebiliriz. Ama üstüne daha ne kadar ekstra katılabilir? Yani bir VR alemine girmedikten sonra üstüne ekstra katılamaz. Yani oyuncular sadece grafikleri ve oynanış heyecanını bekliyor. Çok ekstra bir şey beklemiyorum ben.
O zaman bir de bonus olarak GTA San Andreas'tan bize bir şifre söyler misin? Mesela iPhone 6.
Jump Jet bilgisayarda üçgen üçgen kare yuvarlak çarpı L1 L1 aşağı yukarı da PlayStation 2'de.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Siz de bildiğiniz şifreleri aşağıya yazarsanız sevinirim.